Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilgisayar temizliği yapacağız. Bu bilgisayar temizliğinin aşamalarına geçelim. Haydi gel. Yapacağımız bu temizleme işlemini eğer macunlama yapıyorsak yılda 2 kere yapmamız yeterli. Ama temizliği tabii ki ayda bir kere, 2 ayda bir kere, 3 ayda bir kere keyfimize göre yapabiliriz. Temizliğimize ilk önce elektrik süpürgesiyle başlayacağız. Tozlarını çektireceğiz. Daha sonra fırça yardımıyla elektrik süpürgesinin ulaşamadığı yerlere fırçalayacağız. Tabii ki bastırmadan. Kasamızın içine erişimi sağlamak ve ekran kartı işlemcisine ulaşmak için ilk önce yanımıza alacağımız alet tornavida seti. Daha sonra asıl işlemimiz için gereken termal macunumuz var. Bu termal macunumuzu işlemcimize ve ekran kartı işlemcimize süreceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce yapmamız gerekenler elektrik süpürgesi şu görmüş olduğumuz metal yerlerdeki tozları alacağız. İşlemcinin fanına kesinlikle elektrik süpürgesi sokup pervanenin dönmesini sağlamıyoruz. Eğer illa almak istiyorsak açmadan macunlama yapmayacağım, sadece içinin tozunu almak istiyorum derseniz de bir elinizle şuradaki pervanesinden tutacaksınız. Diğer elinizle de etrafında döndüreceksiniz elektrik süpürgesinin borusunu. Böylelikle statik elektrik oluşmamış olacak bilgisayarımızda. Evet arkadaşlar, işlemcimizin stok fanını çıkartmak için ilk önce çalışacağımız alanı genişletmemiz gerekiyor. Bunun için ben ilk önce kabloları çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra görüşürüz, oldu mu? Ha bu arada arkadaşlar, uyarıda bulunmak istiyorum size. Eğer kabloları kasanın içinden ilk defa sökecekseniz toplama sırasında neyi nereye takacağınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Bunun için isterseniz bir fotoğrafını çekin derim. Evet arkadaşlar, bir aksilik oldu. Ben şunu çıkaramadım. Gücüm yetmedi nedense. Stok fanı çıkartmak için ilk önce bakıyoruz. Şurada ayaklar var değil mi? Ayakların üzerinde ok işaretleri var. Ok işaretlerine doğru çeviriyoruz. Ve yukarı çekiyoruz. Evet, ben pervaneyi çıkarttım. İşlemcimizin üzerindeki arta kalan macunu peçete, kuru peçete yardımıyla temizleyeceğim. Ve ayrıyeten buradakini de temizleyeceğim. Tekrardan merhaba beyefendiler, hanımefendiler. Ben kuru peçeteyle sildim ve lakin macunumuzun içinden şöyle temizleme bezi çıktı. Bu temizleme beziyle de üzerinden geçelim. Macunumuzu ben sıktım. Videoya alamadım o kısmı. Yalnız şimdi bunu yayacağız böyle etrafına iyice ince bir tabaka şeklinde yayacağız. İyice yaydıktan sonra üzerine stok fanımızı kapatacağız. Daha iyi pekişmiş olacak. Ulaşmayan yerlere de fanı taktığımız için fan ulaştıracak, bastırmış olduğumuz için. Evet arkadaşlar, ben stok fanı taktım. Taktıktan sonra bu açarken gösterdiğimiz ok yönünün tersine doğru çevireceğiz. İlk önce stok fanı deliklere getireceğiz. Kenardan bakarak. Daha sonra tam oturtturacağız. Bastırarak ok yönünün tersine çevireceğiz. Çaprazlama yaparsak daha iyi olur. Daha sonra çaprazlama yaptıktan sonra sıkışlaştığını anladıktan sonra şöyle bir kaldırıp deneyebilirsiniz.
İşlemcimizi de çıkarttık. Şimdi sıra anakartımızda. Anakartımızın da ilk önce tozunu alacağız. Daha sonra şuradaki görmüş olduğumuz 4 tane vidamızı sökerek işlem çekirdeğine ulaşacağız ve macunumuz işlemini yapacağız. Vidalarımızı söktükten sonra buradan ekran kartımızın içine daha iyi erişim sağlayabilmemiz için buradaki dişlileri çıkartmamız gerekiyor. Bu dişleri çıkartacağız. Sonra işleme başlayacağız. Burada yapacak olacağımız işlem ise işlemci üzerine yaptığımız aynı macunlamasının aynısı olacak. Aklınıza soru işareti kalmaması için ben söktükten sonra da videoya çekmek istedim. Şuradaki uzun kabloyu söktükten sonra direkt ekran kartımızın içine erişebiliyoruz. Şunları daha çıkartmaya gerek yok. Öncelikle şuradaki tozu fırça yardımıyla siliyoruz. Şurada kalıntı macun var. Onu peçete yardımıyla Cooler Master'ın içinden çıkmış olan mendille siliyoruz. Aynı şekilde bunu da siliyoruz ve sonra macunladıktan sonra kapatıyoruz. İşleme hazır hale geliyor. Evet, ekran kartımızın macunlama işlemi bitti. Şimdi kapatmaya geçeceğiz. İşlemcimizde yaptığımız gibi bir sağ bir sol bir sağ bir sol çaprazlama şeklinde yapacağız. Şimdi kasamızı toplayalım, ekran kartımızı yerleştirelim ve bilgisayarı açalım. Eminim ki yapmış olduğumuz işlemden sonra bilgisayarınız önemli ölçülere atlamış olacak ve bu etkiyi en fazla oyun sırasında, yüklü işlemler yapılan sırasında göreceğiz. Evet arkadaşlar, yaptık, oldu. Sıra sizde.